Baştan sona her gün bir sayfa nutuk okuyorum, 63. gün. Değerli dostlar, nutuğu daha fazla vatandaşımıza ulaştırmak için beğenip, paylaşıp takip etmeyi unutmayalım. Türkiye'yi gayret ve kararlılık sahibi, geniş görüşlü bir iki kişi belki kurtarabilir. Macera ve savaş devri artık geçmiştir. Gelecek için gelişme ve birlik savaşı açmak zorundayız. Sınırlarında bu kadar çok evladı ölen zavallı ülkemizin fikir ve uygarlık savaşında kaç tane şehidi var? Biz Türkiye'nin hayırlı evlatlarından yarının kurucuları olmalarını istiyoruz. Rauf Bey kardeşimizle sizin ortak olarak temelleri bile çöken zavallı ülkemiz için uzakları görerek düşünüp çalışmalarınızı bekliyoruz. Saygılarımı gönderir, başarılarınıza dua ederim. Ulusal davada canıyla ve başıyla çalışanlar arasında sade bir Türk askerinin alçak gönüllülüğüyle sizin beraber olduğumu bildiririm. 10 Ağustos 1919 Halide Edip. 15. Kolordu Komutanlığı'na, Mustafa Kemal Paşa'ya özel. İstanbul'daki çeşitli partilerin birleşerek Amerika heyetine verilmek üzere aldıkları kararlar aşağıda bilginize sunulur. 1. Ermenistan için Türkiye'nin doğu sınırı üzerinde Ermenilerin işine yarayacak bir arazi parçası vermeyi, Doğu illerinin Türkleri ve orada iş başında bulunan büyükleri, bu bölgenin gelecekte refahını ve serbest gelişmesini düşünerek kabul edebilecekleri düşüncesinde oldukları, yalnız bu düşüncelerini oradaki Kürtlerle işbirliği yapmış olmak ve Kürtlerin de Ermenilere arazi vermek düşüncesine kesinlikle yanaşmamaları dolayısıyla açığa vurmaya taraftarları olmadıkları ve hatta açığa vursalar bile orada Türk çoğunluğunun aşağıdaki koşullar kendilerine sağlanmadıkça bu düşüncede Kürtlerden ayrılmayacağını sandıklarını belirlemiştir. Şöyle ki birinci olarak Türk ve Kürt çoğunluğu ve aralarındaki diğer azınlıkların oturduğu arazinin bütünlüğü, ikinci olarak Türk bağımsızlığının tam olarak tanınması ve fiilen garanti edilmesi, üçüncü olarak Türkiye'nin çağdaş uygarlığa kavuşabilmesi için serbestçe gelişmesini engelleyen kayıtların kaldırılmasıyla Wilson prensiplerinde vaat edildiği üzere bağımsızlık ve haklarından en güvenli bir şekilde yararlanmasına imkan sağlanması, dördüncü olarak bu konularda ve Türklerin ilerlemesinin hızlandırılmasında Amerika'nın bize yardımcı olacağı Milletler Cemiyeti'ne karşı üstlenmesi, 2. Boşaltılacak topraklardan çıkarılacak olan Türk ve Kürtlerin gönderdikleri yeni topraklarda derhal yerleştirilmeleri ve bu topraklardan hemen yararlanmalarını sağlamak için Amerika'nın yardım etmesi. 3. O civarda ve özellikle Erzincan ve Sivas arasında yoğun olan Ermenilerin de yeni Ermenistan sınırı içine gönderilmelerinin sağlanması. 4. Ermenistan'ın adına ve hesabına olarak gerçekleştirilmesini olası gördüğümüz toprak bırakılması durumu, bağımsız bir Ermenistan adına değil, ancak büyük ve uygar bir devletin mandası altında gelişecek çağdaş bir devlet adına olacaktır. Çünkü bugünkü Ermenistan'a toprak bırakmak, Türkiye'nin başına ikinci bir Makedonya derdi açmak olduğu gibi Kafkasya içinde bir etken ortaya çıkarmak demektir. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.